Şşş. Lanet olsun senin gibi topuğa.
Yürüyün, gidiyoruz.
Baş Memati, yapacağınız operasyondan emin misiniz?
Çok çok ölürsün Muro. Onu mu dert edeceğim?
Ha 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 ha. A. Lütfen.
Senin gibi bir adamı bırak başkasının öldürmemesi için korumayı, benim öldürememem. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
İşte Alemdar Polat'la senin arandaki fark. O 41 yıl sonrasını düşünüyor, sen 40 yıl yanlış şey düşünüyorsun.
Bin lan.
O yüzden o lider, sense...
Bense?
Çetin, söylen olduğunu Baş Memati'nin.
Lider vekili.
Sen de bin lan.
Baş Memati abiyle kaderimiz aynı.
Baş Memati abi, biz niye bu lüks arabalara binmiyoruz da buna biniyoruz?
Ulan lanet olsun senin içindeki bu lüks araba düşkünlüğüne. Gel buraya.
Bin lan. Ne var lan? Ne bakıyorsun?
Konvoy yola çıktı efendim.
Muro hangi arabada? Anladım. Ortadaki. Takipte olun. Kendinizi sakın belli etmeyin.
Tamam efendim.
Hazır olun.
Başkanım,
Ne var Çetin?
diyelim ki bu krizi atlattık. Ama mebusluk belediye başkanlığı olmadı. Bizi de serbest bıraktılar.
Ulan bizi kim serbest bırakır Çetin?
Ya diyelim ki yattık çıktık. Yine de devrimin peşine düşecek miyiz başkanım?
Çetin, bu devlet memurluğu mu emekli olasın? Ölene kadar devrime devam.
Ya diyelim ki bize devrim yaptırmayacaklar.
Yaparım. Gerekirse dönerim köye, evlenirim, devrimi oradan başlatırım.
Ya misal sana köyde kız da vermiyorlar.
Ulan niye vermesinler? Ben erkek değil miyim?
Belki evlisindir diye başkanım.
Ulan teneke, evli olsam niye kız isteyeyim?
Ya misal senin haberin yokmuş.
Mesela devrimci Rus kadınlarıyla.
Ulan sizin bu dediğiniz ancak sinemada olur. Ve şu kadarını söylüyorum. Biz o perdeye biraz ağır geliriz.
Peki başkanım oldu diyelim. Kaç seyredilir sence?
Ulan yıkar geçeriz. İçinde insan sevgisi olan herkes gelse...
10 milyon gelir mi diyorsun başkanım?
Hey! 10 milyon nedir oğlum? 10 milyon benim bir hareketime bakar. Gundi.
10 milyon. Vay be.
Efendim, tünele girdiler.
Anlaşıldı. Ortadaki şu. Gelen araba. Efendim, operasyon başarıyla tamamlandı.
Gözlerinden öperim Zekim.
Ben bile öldüm zannettim.
Umarım İskender yaptığımız numarayı yemiştir Muro.
Yani ben yedikten sonra o üzerine bir bardak su da içmiştir. Lanet olası derin kebap.
Efendim, tünele girdiler.
Anlaşıldı. Hazır olun. Ortadaki. Şu. Gelen araba.
Ya biz şimdi ne yapacağız?
Bir süre ortalıkta görünmeyeceksiniz.
Bir süre derken?